Videoyu da kendisi bize ulaştırdı. Videonun da yönetmeni sevgili Burak Doğan. Kendisi bir üniversite öğrencisi, henüz ikinci sınıfta ve aslında bir kamera ışık ödevi için belgesel çekmek istiyor ve aslına bakarsanız kendisi bir Samsunspor taraftarı. Sarıyer değil yani, Sarıyer Spor taraftarı değil. Ve ödev için bu videoyu çekiyor. Fakat videoyu çekerken kaynaştığı Sarıyer Spor taraftarlarından o kadar etkileniyor ki,
Sarıyer.
Sarıyer.
pardon Sarıyer, Samsunspor derken karıştı ikisi.
Olsun.
Sarıyer taraftarlarından o kadar etkileniyor ki artık hani Sarıyer'de onun ikinci takımı haline gelmiş durumda. Buradan hem Yılmaz'a hem de çekimler için Burak'a teşekkür edelim.
Bizimle paylaştıkları için de teşekkür ederim.
Bizimle paylaştıkları için de teşekkür edelim.
Ev yapımı bir video geliyor. Çok
Hiç ev yapımı denmeyecek profesyonellikte ama.
yani bir yayın kuruluşu,
Amatör
Evet.
prodüksiyon kuruluşu tarafından değil,
ruhlu, profesyonel.
Evet.
Sarıyer'deki heyecanı, sevgiyi, hikayeyi anlatan sokaktaki vatandaşın yaptığı bir iş.
Aynen.
İzleyelim.
Bizler de semtimizin, formamızın peşinde koşuyoruz ve mutlu olmak istiyoruz.
Bunu izlerken şunu düşündüm. Sinema, futbolu bu kadar sevmemize rağmen futbola dair filmleri neden sevmiyoruz konusu çok tartışılan konulardan bir tanesidir. Çok fazla neden ilgi yok futbol filmlerine diye. Bir tane çalışma var. İlerleyen haftalarda ondan detaylı bir şekilde bahsederiz ama şöyle bir şeyle sonuçlanmış ki bence çok doğru bir tespit. Taraftarlar da kendilerine ait hissettikleri bir kavramı kendileri dışında birilerinin çekmesinden çok fazla hoşlanmıyorlar. Kurgulamasından, yazmasından, yapımında çalışmasından hoşlanmıyorlar. Biraz sahiplenmeyle ilgili futbolu. O yüzden biraz futbol filmlerine karşı ön yargılılar ve hani onları çok fazla tercih etmiyorlar. Bu belgesel aslında gerçek taraftarların çektiği işlerin ne kadar sıcak ve samimi olduğunu da gösteriyor. O yüzden böyle şeyleri yapabilen, elinden geldiğince yapan herkesin emeğine teşekkür etmek ve bizlerle
Evet.
Eline sağlık Burak diye bir kez daha söyleyelim.
paylaşmasını istemek lazım.
Tutkumuz Futbol'un sonuna geldik. Kısa bir reklam arasının ardından sizlere veda edeceğiz sevgili seyirciler.